Merhabalar, Bahissever'e hoş geldiniz. Ben Tuğçe Ergül, arkadaşım Anıl Karakuş.
Merhabalar herkese.
Bu hafta da sizler için cumartesi dört, pazar dört olmak üzere toplam sekiz maç seçtik. Maç yorumlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz ilk maçımızla başlayalım. Cumartesi gününün ilk maçı kendi ligimizden Osmanlıspor Bursaspor mücadelesi. Osmanlıspor ligde beşinci sırada ve Avrupa Kupalarına katılmak istiyor. Bursaspor ise ligde on birinci sırada ve hedefsiz bir takım görünümünde. Anıl, sence bu maç nasıl sonuçlanır?
Evet, Osmanlı son üç maçının hepsinde gol attı. Ee, son beş maçında üçü üst bitti. Ee, Bursaspor'un ise deplasmanda oynadığı son dört maç üst bitti. O yüzden bu maç üst biter diyorum ben. Oranı da bir altmış.
Yani Osmanlıspor Bursaspor mücadelesi için bir altmışlık oranıyla üst biter seçeneği mantıklı gözüküyor.
Evet.
İkinci maçımız İngiltere Premier Lig'den Aston Villa Newcastle United mücadelesi. Aston Villa ligde son sırada ve küme düşmesi kesinleşti. Newcastle United ise ligde on yedinci sırada ve küme düşmemek için oynuyor. Anıl, sence bu maç nasıl sonuçlanır?
Evet, Aston Villa evinde son beş maçını, toplamda ise son on maçını kaybetti. Newcastle ise son dört maçında hiç kaybetmedi. İki kez de galip geldiler. Ee, ben o yüzden küme düşmemek için Aston Villa'yı da yeneceklerini düşünüyorum. Oranı da bir kırk.
Yani Aston Villa Newcastle United mücadelesi için bir kırklık oranıyla Newcastle United kazanır, kuponlarda değerlendirilebilir.
Aynen.
Üçüncü maçımız Almanya Ligi'nden Schalke Augsburg mücadelesi. Schalke ligde altıncı sırada ve Avrupa Kupalarına katılma mücadelesi veriyor. Augsburg ise ligde on ikinci sırada ve az da olsa küme düşme tehlikesi bulunuyor. Anıl, sence bu maç nasıl sonuçlanır?
Evet, Schalke'nin evinde ve toplamda oynadığı son dört maçın üçü üç buçuk gol üstü bitti. Augsburg'un ise deplasmanda oynadığı son dört maçın ikisi üç buçuk gol üstü bitti. O yüzden bu maç da üç buçuk gol üstü biter. Oranı bir seksen.
Yani Schalke Augsburg mücadelesi için bir seksenlik oranıyla üç buçuk gol üstü biter mantıklı gözüküyor.
Evet.
Dördüncü ve cumartesi gününün son maçı İngiltere Premier Lig şampiyonu Leicester City ile Everton arasında oynanacak. Leicester City bildiğimiz gibi hafta içi şampiyonluğunu ilan etti ve peri masalını gerçekleştirdi. Everton ise ligde on birinci sırada yer alıyor ve hedefsiz bir takım görünümünde. Anıl, sen bu maç hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, Leicester evinde oynadığı son dört maçın üçünü kazandı. Zaten ligin kendi sahasında en başarılı takımı. Everton ise son üç maçın ikisini kaybetti. Deplasmanda da dört maçtır galip gelemiyorlar. Leicester kendi seyircisi önünde Everton'ı yener ve şampiyonluğu öyle kutlar diyorum ben. Oranı da bir altmış beş.
Yani Leicester City Everton mücadelesi için bir altmış beşlik oranıyla Leicester City kazanır, kuponlarda değerlendirilebilir.
Evet.
Bugünün maçları bu kadardı. Bizlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.